Yeşil ördek gibi daldım göllere Yeşil ördek gibi daldım göllere Sen düşürdün beni dilden dillere Başım alıp giden gurbet ellere ne sen beni unut Ne de ben seni Sen düşürdün beni Dilden dillere Başım alıp giden Kurbet ellere Ne sen beni unut Ne de ben seni Sevdi Sevdiğim cemalim Güneşim ahım Seni seven aşık Çeker ezvahım Ne sen beni unut Ne de ben seni